BMW 5 serisi Touring 520d Steptronic modelleri 2009-2013 yılları arasında şanzıman ve elektronik arızaları nedeniyle kullanıcılar tarafından sıkça şikayet edilmektedir. Motor sorunları ise sınırlı doğrulanmış verilere sahiptir. Aracın bagajı oldukça geniştir ve 7 orta boy valiz rahatlıkla sığabilir. Ayrıca düşük yakıt tüketimi sayesinde ekonomik sürüş imkanı sunar. Bu da uzun yolculuklar için avantaj sağlar. BMW'nin yaygın servis ağı sayesinde bakım işlemleri nispeten kolay olsa da yüksek bakım maliyetleri kullanıcılar için önemli bir ekonomik yük oluşturur ve elektronik sistem sorunları sıkça rapor edilmektedir. İkinci el piyasasında hızlı değer kaybı yaşayan bu model, gerçek tüketimin resmi verilere göre biraz daha yüksek çıkmasıyla beraber ekonomik açıdan zorluklar yaşatabilir. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.